Doktorlar yiyecekleri yanlış şekilde ısıtmanın bunama riskini artırabileceği konusunda uyarıda bulunuyor. Son araştırmalar, mikrodalgada plastik kapların kullanılmasının mikroplastik maruziyetini artırarak toksinlerin insan beyninde birikmesine yol açabileceğini ortaya koydu. Yakın zamanda yapılan bir araştırmada demans hastalarının beyinlerinde şok edici miktarda mikroplastik tespit edildi. Araştırmacılar beyinde yaklaşık bir yemek kaşığı kadar mikroplastik ve nanoplastik bulunduğunu belirlerken demans teşhisi konulan kişilerde bu miktarın 3 ila 5 kat daha fazla olduğu görüldü. Mikro ve nanoplastikler boyutları 5 milimetreden daha küçük olan ve DNA'ya zarar vererek kanser riskini artırabilen plastik parçacıklardır. Çalışmada beyindeki plastik konsantrasyonunun karaciğer veya böbrek gibi organlarla kıyaslandığında 7 ila 30 kat daha fazla olduğu da ortaya çıktı. Mikroplastik ve nanoplastiklerin yalnızca beyne zarar vermediği, aynı zamanda hücre ölümüne yol açtığı, bağırsak mikrobiyomunda değişikliklere sebep olduğu, kan pıhtısı oluşumunu tetiklediği ve kalp krizi riskini artırdığı da belirtiliyor. Ottawa Üniversitesi Psikiyatri Bölümünden Doktor Nicholas Fabiano, 2016'dan 2024'e kadar geçen sadece 8 yıllık sürede beyindeki mikroplastik konsantrasyonlarında büyük bir artış gözlemlendi. Bu, çevresel mikroplastik seviyelerindeki üstel artışı yansıtıyor ifadelerini kullandı. Toronto Üniversitesi'nde iç hastalıkları uzmanı olan Doktor Brandon Liu ise plastik kaplarda ısıtılan yiyeceklerin havaya BPA ve ftalat gibi zararlı kimyasallar salabileceğini, bu kimyasalların yiyecekler tarafından emilerek vücuda girebileceğini belirtti. Doktor Liu, plastik gıda saklama kaplarından kaçınmak ve bunun yerine cam veya paslanmaz çelik alternatiflerini tercih etmek, maruziyeti azaltmak için küçük ama etkili bir adımdır, dedi.